Selam dostlarım. Şimdi neredeyiz? Şimdi Seyitgazi'deyiz. Evet. Türbesi önündeyiz. Şöyle. Şimdi buradan size görüntüler sunacağım. Haydi izleyelim. Bakın şurada ne yazıyor? Şurada marifet ehlinin ilk makamı edeptir demiş. Hacı Bektaşi Veli. Seyitgazi Türbesi Külliyesi olarak geçiyor. Böyle geniş bir alana yapılmış. Güzel gözüküyor. Aşağıdan da ihtişamlı bir manzarası var. Burası Seyitgazi'nin ilçenin seyir tepesi. Bak Ahi Evran'ın bir yazısı var. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir demiş. Evet, burada güzel ve özlü sözler var. Seyitgazi Belediyesi'nin seyir terası. Buradan size şöyle Seyit Gazi'yi tepeden göstereyim bakalım. Beğenecek misiniz? Evet. Seyitgazi ilçesi. Bu kadar. Fazla büyük değil. Gördüğünüz kadar Seyitgazi. Evet, Seyitgazi türbemize arka taraftan giriyoruz. Şöyle küçük bir kapısından ama ön tarafı tabii çok ihtişamlı bir kapısı var.
Ve girmiş bulunuyoruz. Seyit Battal Gazi Türbesi. Biz Seyitgazi diyoruz ama doğrusu neymiş arkadaşlar? Seyit Battal Gazi Türbesi. Evet. Soldan başlamak gerekirse böyle bir kapıdan girdik. Burası ocakta olduğuna göre yeni badana yapılmış. Şöyle pencereleri var. Keza burada aynı mutfak gibi bir alan. Evet, buradan çıkıyoruz. İkinci yerimiz. Hiç burada tarif yok ama burada biraz aşağı doğru iniyoruz ya. İlginç bir yermiş bak. Oo, şöyle geniş açıdan baktığımızda farklı bir alan. Ama sadece geziyorsun, hiçbir şey yok. Şöyle en soldaki kapıdan girdiğimizde ah, ilginç bir mimarisi var. Yine göz göz, yine ocak, muhtemelen onlar ısınmak içindir. Şuralar, diğerleri büyüktü. Bakın çok dar, çok alçak yani. Eğilerek geçiyoruz. Bu da saygıdan ibaret midir acaba? Eğilerek girsinler, eğilerek çıksınlar diye. Bakın yine şöyle buradan merdivenden aşağı iniyorsun. Aşağıda da bir şeyler var ama o da bir oda gibi bir şeydir. Açıklama olmadığı için de fazla ilgi çekmiyor. Evet, şöyle devam ediyoruz. Karanlık bir oda. Şöyle kapıdan geçiyoruz, bakalım ne göreceğiz. Evet, şöyle burası bir şey. Şöyle merdivenden iniyoruz. İlginç bir şey, bir mantıkla yapılmış ama hangi mantıkla yapıldığını bilmediğimiz için tabi sizlere de anlatamıyorum. Buralarda bir açıklamada görürsem söylerim. Evet, burası bitti. Tekrar geldiğimiz yerden çıkıyoruz şuradan. Evet, buradan çık, şuradan çıktık. Soldan devam ediyoruz.
Şöyle kapalı kapalı Kırklar Meydanı'ymış. Taç kapısı dışa taşkın yüksek bir Bursa kemerine sahip. Kırklar Meydanı burası. Evet, böyle bir geniş alan. Saat beşi geçiyor. Kapanmış da olabilir diye bir tedirginlik var. Burası Halife Meydanı'ymış. Güzel ışıklandırmışlar. Ha, bak kocaman ocak var orada yine. Şöyle. Evet, kubbeler tepede. Buralar herhalde tadilatı devam ediyor. O nedenle açıklamalar yok. Sütunlar. Evet, şöyle cami girişi gibi. Burası neymiş? Burası fırınmış arkadaşlar. Ve içeride bir güvercinimiz bekçilik yapıyor fırına. Evet, bak. Büyük fırın. Şuralar küçük fırın. Şöyle bakalım. Şöyle yukarıya doğru bacak devam ediyor. Aydınlatma modeli güzel. Kırmızı ışık. Muhtemelen şurada ekmek fırını. Burada ona benziyor. Evet. Burada fırın. Evet, fırından da çıktık. Tekrar sol taraftan devam ediyoruz gezimize. Bakalım önümüze ne çıkacak. Burası da aşevi. Orada fırın dediğine göre ekmek yapılıyor. Burada da yemekler yapılıyor. Evet, anladım. Görüyor musunuz ocak? Şöyle yukarıya doğru güzel aydınlatmışlar. Ocaklar güzel. Gayet mantıklı. Şuralara da e, ne konuyor? Şamdanlar mı konuyor? Alev alması için kullanılan çıralar mıralar olabilir. Şöyle ocak gördüğünüz gibi şey, aşevi pardon. Burada yemek yapılıyor. Böyle geniş olarak baktığımızda güzel. Tekrar devam ediyoruz.
Şurada bir bölüm var. Ne diyor? Hediyelik eşya yazmışlar. Evet, zaten böyle yerlere bir ticarethane koymazlarsa ayıp olur. Evet, takı tasarımlı doğal taş. Böyle yazmışlar. Evet, içeride de ticari mallar. Şurada bir şey var. Ha. Buranın da aşağısı var. Bakın burada bir mezar. Evet, burası bir mezar. Tekrar çıkalım buradan. Evet, şimdi ana giriş bölümüne doğru ilerliyoruz. Çok fazla sütunlar var. Buraya mı ait olabilir? Çünkü bakın bunlar da hep sütunlu. Ayakkabı ile girilmez. Burası da Seyit Battal Gazi Türbesi'nin yeri. Geleneksel Cuma yemek hizmetimiz on bir on iki iki bin üç tarihinde son bulup Ramazan Bayramı üçüncü günü olan on iki dört iki bin yirmi dörtte tekrar başlayacak diyor. Bir girelim bakalım. Evet. Seyit Battal Gazi Türbesi girişindeyiz. Girişinde yine böyle güzel bir kapı var. Şurada Bismillahirrahmanirrahim altında bir şeyler yazıyor mu okuyamayız tabi. Evet, şöyle soldan küçük kapılar, bakın şöyle küçücük kapılar, giriyorsun içeri, ibadethane. Evet, şöyle bir zorlamayla girelim. Aynen. Aynen, burası kadınlar için ibadethane, bakın. Küçücük kapı. Gördünüz mü? Tekrar buradan çıkıyoruz. Buralar çilehanelermiş arkadaşlar. Burada tek kişilik yerler. İçeride girip çile çekmeye giriyorlar içeri demek.
Telefon kızıyor ona.
Pardon. Evet, şöyle.
Burada kesik başlar. Ne demekmiş? Seyit Battal Gazi Külliyesi'ne genişletme çalışmaları sırasında ortaya çıkan başsız insan iskeletleri üzerine hürmeten türbe yaptırılmıştır. Kim oldukları bilinmemektedir. Kesik başlar türbesi. Şurada onlara ağaçları konmuş. Evet, yine soldan türbenin camisiymiş burası. Şöyle bakarsak. Her tarafta bak güvercinler var. Evet. Ve Seyit Battal Gazi'nin türbesi. Evet, ne diyor? Anadolu Müslümanlar tarafından fethinin ilk yıllarda mücadele etmiş bir İslam komutanıymış. Malatya'da doğmuş. Orta Asya'dan Balkanlara kadar geniş bir alanda İslam dini için savaşmış. Mesi Kalesi'nin fethi, fethi sırasında şehit olmuş. Kahramanlıkları anlatan destanlar yazılmıştır. Arkadaşlar yaklaşık yedi metre mi? Evet, yedi metre olarak duymuştum. Mezar yapmışlar. Tabi çok kahramanlık yapınca halk arasında rivayette büyütülmüş. Gördüğünüz gibi yedi metrelik bir mezar. Yanında da daha küçük bir mezar. Yukarıda lambalarda, demirlerde Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Evet. Evet, şimdi Seyit Battal Gazi türbesinin önünde çıktı. Türbe ilk olarak Gıyasettin Keyhüsrev bin Kılıç Aslan zamanında bin iki yüz yedi bin iki yüz sekiz tarihinde yaptırılmış ilk olarak. Kardeşler Türbesiymiş burası da. Seyit Battal Gazi Külliyesi'ni tamir ve onarımında görev almış iki kardeşe ait olduğu sanılmaktadır. Rivayetlere göre bu iki kardeş on altıncı yüzyılda yaşamış olan Mihaloğlu Ahmet ve Mehmet Bey'miş. Burası da o. Evet arkadaşlar, Seyitgazi Türbemizde burası. Şöyle. Burası da ana giriş kapısı külliyeye. Biz yukarıdan girdiğimiz için biliyorsunuz buraya yukarıdan geliyoruz. Şuradan bir çıkış var. Evet, ana giriş kapısı da burası. Böyle ihtişamlı bir kapı.
Çoban Baba Kutluca Türbesi'ymiş. Burası da girişte hemen sağda. Ha, demin yukarıdan gördüğümüz burasıydı. Bakın şuradan bakmıştık. Çoban Baba. Seyit Battal Gazi'nin kabrinin yerini Ümmühan Hatun'a gösteren kişiymiş. Hmm. Şöyle bir yer. Evet, değişik alanlar yapılmış. Buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Orada hediyelik eşya satılan yer var. Burada yan giriş kapısı olabilir. Evet, giriş kapısından hemen girdikten sonra sol taraftaki kapıdan çıkıyoruz. Çıktığımızda Seyitgazi ilçesinin Han ilçesine doğru giden yol güzergahını görüyoruz. Geldiğimiz güzergah da yine buralarda. Şöyle dışarıdan türbeye bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane minare var burada sadece. Bu tarafta da Ummuhan Hatun Türbesi. Seyir terası biraz önce gördük. Aşevi kesimhane, Battal Gazi sofrası buralardaymış. Şurada Ümmühan Türbesi'ne gidiyoruz. Şurası olsa gerek. Burası da Ummuhan Hatun Türbesi'ymiş. Oraya gidiyoruz. Bu Seyit Battal Gazi Türbesi'nde gezeceğimiz son mekan. Evet, girdik. Şöyle bir yerden başlıyor. Böyle karanlık odalar var. Tek ışığı olan. Buralar çilehane. Evet, çilehaneymiş. Burası sanki su havuzu gibi. Yine bura çilehane. Şöyle merdivenden de çıkalım bakalım. Yine bir güvercin. Burası muhtemelen ibadet yeri. Lütfen çıkmayınız. Alt katta mezar vardır. Hmm. Yine çilehane.
Ümmühan Hatun Valide Sultan Türbesi. Anadolu Selçuk Sultan'ın Gıyasettin Keyhüsrev'in eşi. Birinci Alaaddin Keykubat'ın annesiymiş. on ikinci yüzyılın sonları ile on üçüncü yüzyılın ilk yarısında yaşamış. İyi bir eğitim gördüğü ve hayırsever bir hatun kadın olduğu anlaşılan Ümmühan Hatun, Seyit Battal Gazi'nin mezarını buldurarak onun adına türbe ve cami yaptırmış. Vasiyeti üzerine de buraya gömülmüş. Evet. Ümmü Hatun türbesi de bura. Ruhunu şad etsin Allah. Burasıdır, evet. Böyle bir aydınlatma yapmışlar. Evet, Seyit Gazi'nin türbesi, Battal Gazi türbesi burasıydı. Biz burayı gördük. Şuradan girdik. Burası da meydandaki çeşmemiz. Evet, işlemeli, güzel yapılmış. Suyumuz akıyor mu bakalım.
Elimi yıkayacağım.
Hmm, suyumuz da akıyormuş. Tamam. Evet. Su gibi ömrümüz olsun. Evet dostlarım, Seyit Battal Gazi Türbesi'ni de sizlere tanıtmış olduk. Ee, Seyit Gazi'de bulunuyor. Gördüğümüz kadarıyla daha tadilat işleri devam ediyor. Ama gelip görme, geçme, görmeden geçmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii bunlar rivayetler üzerine yazılmış olaylar. Yani yedi metre boyu Seyit Battal Gazi'nin, hani küheylan derler ya, o manada. Evet, bu anlatacaklarım şimdilik bunlar. Bir başka videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız da abone olun artık. Bak ne güzel geziyoruz hep beraber, tamam? Hadi hoşça kalın. Bye.